Selam sevgili arkadaşlar. Burada şimdi size nasıl bedava internet yapıldığını göstereceğim. Öncelikle mobil veriyi açıyoruz. Sonra bu uygulamadan ayarlar, sunucu bağlantısı, buradan D N S'yi seçiyoruz. Buradan None. Buradan da bunları seçilenleri kaldırıyoruz. Sonra geri gelip bağlana bastığımız anda internetimiz olmaktadır. Şu anda internete bağlandı. Gördüğünüz gibi şu anda Facebook'ta dolanmaktayım.